Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu'nun talimatıyla Keşan Belediyesi Zabıta Müdürlüğü bünyesinde kurulan motorize zabıta ekipleri göreve başladı. Keşan Belediye Başkan Yardımcısı Bülent Günsal, motorize zabıta ekiplerinin sahil şeridinde, mücavir alanlarda ve trafik yoğunluğunun olduğu bölgelerde etkin olarak görev alacaklarını ifade etti. Günsal konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Keşan'da tüm belediye birimlerimiz gibi zabıta müdürlüğümüzün de daha da etkin ve hızlı hizmet verebilmesi için çözümler üretiyoruz. Bu vizyon ve belediye başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu'nun talimatı doğrultusunda araç envanterimize 2 adet motosiklet daha dahil ettik. Motorize ekiplerimiz özellikle sahil şeridimizde, mücavir alanlarımızda ve Keşan merkezdeki trafiğin yoğun olduğu bölgelerde görev alarak daha hızlı, verimli ve etkin şekilde hizmet verecekler dedi. Motorize zabıta ekiplerinin ilçeler bazında Keşan'da ilk, bölgede ise tek olma özelliğini taşıdığını da belirten Günsal, motorize zabıta ekiplerimiz sahil şeridimizde daha önce görev yapıyordu. Ancak Keşan merkezde ilk defa görev yapacaklar. Diğer araçların giremeyeceği ve araç trafiğine kapalı alanlarda zamanında müdahale edebilecekler. Genel zabıta hizmetlerinin yanı sıra özellikle şikayete konu olan seyyar satıcılara, dilencilere, vatandaşlarımızı rahatsız edici davranışlarda bulunan şahıslara, işgal ve çevreyi kirletme kabahatlerinde bulunanlara da anında müdahale etmek için görev yapacaklar. Zabıta hizmetlerini etkin bir şekilde yerine getirip hareket kabiliyetimizi artırıyoruz. Bu kapsamda da 2 motosiklet ve sürücü belgesi olan 3 zabıta memurumuzla hayırlısıyla göreve başladık. Keşan'ımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Ekiplerimize de başarılar diliyoruz ifadelerini kullandı.